Ceren bir girişimci, tek başına çalışıyor ya da bir tane elemanı var. Yine de KVKK hakkında yükümlülükleri var mıdır?
Evet, güzel bir soru. Kural olarak veri işleyen gerçek ve tüzel kişiler kanun kapsamında bulunmakta. Kanunda veri sorumlusu olabilmek için ince bir kırılım var. Otomatik ya da otomatik olmayan yollarla bir veri kayıt sistemi kurmuş ve işletiyorsanız veri sorumlusu sayılıyorsunuz. Burada niceliksel olarak, niteliksel olarak, hacim olarak, sektör olarak bir ayrıma gidilmiş değil. Sadece niceliksel olarak verbis kayıt yükümlüsü olup olmamanızla ilgili bir ayrım var. Onu da tekrar ifade edeyim. Eğer çalışan sayınız 50'nin altındaysa veya aktif büyüklüğünüz, bilanço büyüklüğünüz 25 milyonun altındaysa verbise kayıt yükümlülüğünüz bulunmamakta. Ama onun haricinde kanunda ifade edilen veya ikinci düzenlemelerde ifade edilen gerekli idari ve teknik tedbirleri almakla mükellefsiniz. Daha somut olarak ifade edeyim. Ceren Hanım tek başına bir ticari bir faaliyette bulunuyor olsa dahi müşterilerine yönelik olarak bir kayıt sistemi, bir yazılım aracılığıyla bu kayıtları tutuyor ise mevcut müşterileri için veya potansiyel müşterileri için herhangi bir ERP programı, herhangi bir CRM programı veya herhangi bir Excel'de belli bir çizelge tutuyorsa, formları veya dokümanları vasıtasıyla bu kayıtları tutuyorsa, saklıyorsa, kullanıyorsa bir veri kayıt sisteminden bahsedebiliriz. Otomatik olmayan yollarla olsa dahi. Ve bu çerçevede kanunun saymış olduğu aydınlatma yükümlülüğü, rıza alınmasına ilişkin yükümlülükler, verinin güvenliğinin sağlanmasına ilişkin yükümlülükler vesaire çerçevesinde bir takım çalışmaları yerine getirmekle mükellef olduğunu söyleyebiliriz. Ve nihayetinde şunu da aklıma gelmişken paylaşmak isterim. Son zamanlarda kurulun almış olduğu kararlara baktığımızda bir avukat için veya bir eczacı için veya bir sigorta acentesi için veya web üzerinden dijital satış yapan herhangi bir kişi için verinin ifşa edilmesinden, paylaşılmasından, hukuka aykırı olarak işlenmesinden dolayı ceza kestiğini görüyoruz. Hatta bu konu Türk Ceza Kanunu 135 ve 140. maddeleri kapsamında değerlendirilmek suretiyle sadece kişisel veriler anlamında, kabahatler kapsamında kesilen bir idari para cezası değil, Türk Ceza Kanunu kapsamında suç teşkil edebilecek nitelikte sonuçlar doğurmaktadır. Özellikle altını çizmek istiyorum.